Çalışmakta. E, aslında herkes daha fazla ne yapabiliriz ve daha kısa sürede ne yapabiliriz e, sorusuyla e, çok fazla e, meşgul. Bizim de böyle bir hani tez canlılığımız var millet olarak açıkçası. İyi olduğunu düşündüğümüz şeyin bir an önce hayata geçmesini e, istiyoruz. Bu da iyi bir şey. Olayları zorluyoruz. Bu da iyi bir şey. E, olmadı mı e, şey yapıyoruz. E, moralimiz bozuluyor. Ama kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, ben aslında tekrar ediyorum, Suriye ile ilgili, her alanıyla ilgili, özellikle mücadele tarihiyle ilgili konuşulacak çok şey var. Ama e, zamandan dolayı bayağı da zaman aldık herhalde, değil mi? E, ne kadar oldu Nebi Bey? Ha, ha, tamam, tamam. İyi, optimum bir düzeydeyiz. E, burada burada e, bırakmakta fayda var. E, bu etkinlik için tekrar teşekkür ediyorum. E, her zaman ifade ettiğim gibi sizin e, akademik çalışmalarınıza, e, analitik çalışmalarınıza e, devlet olarak bizlerin de ihtiyacı var. E, ben e, panellerde konuşacak arkadaşlara da başarılar diliyorum. Emekleri için e, çok teşekkür ediyorum. E, tek e, pişmanlığım burada olup onları dinleyememek. Biliyorsunuz Dışişleri Bakanı demek bir programdan <laughs> diğer programa gitmek zorunda olan bir e, mümessil. Dolayısıyla ben tekrar beni dinlediğiniz için, buraya da geldiğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Amerika Türkiye'yi hukuksuz şekilde F otuz beş programından çıkarmıştı. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack, Türkiye'nin F otuz beş programına yeniden katılabilmesi için S dört yüz hava savunma sistemini tamamen bırakması gerektiğini söyledi. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Tom Barrack sosyal medya hesabından Türkiye'nin F otuz beş alım sürecine ilişkin açıklama yaptı. Amerikan yasalarına göre S dört yüz sistemini sahip Türkiye'nin F otuz beş alabilmesi için Rus yapımı S dört yüz hava savunma sistemini kullanmaması ve sahip olmaması gerektiğini belirtti. Barrack ayrıca Türkiye ile Amerika arasında görüşmelerinde devam ettiğini söyledi. Amerika'nın Ankara Büyükelçisi, Amerikan Başkanı Donald Trump'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasındaki olumlu ilişkiler yeni işbirliği ortamı oluşturdu ifadesini kullandı. İki lider arasında son yılların en verimli görüşmelerinin gerçekleştiğini, bu görüşmelerin iki ülke içinde güvenlik gereksinimlerini karşılayan bir dönüm noktası oluşturmasını umduğunu dile getirdi. Evet, hem bu açıklamaları hem Suriye'deki gelişmeleri konuşacağız. Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Ali Fuat Gökçe bizimle. Sayın Gökçe, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Sinem Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Türkiye-Amerika ilişkilerini konuşuyoruz. Biraz da tabii bu savunma sistemlerine bağlı e, yılan hikayesine de dönmüş durumda sanki. Tom Barrack'ın açıklamaları da gündeme geliyor zaman zaman. Bu son açıklamayı nasıl okumak, değerlendirmek gerekir? Neden böyle bir açıklama yaptı Amerika, Barrack?
Sinem Hanım, Amerika Birleşik Devletleri samimi değil. Bugün e, yapmış, bu açılan, e, yapılan açıklama eğer Trump yönetiminin resmi politikasıysa bu samimi değil. Yani şimdi F otuz beş şartı için siz S dört yüzlerin kullanılmamasını gerektiğini ve bunu devre dışı bırakılması, buna sahip olunmaması gerektiğini ön şart olarak koyuyorsanız o zaman biz şunu söyleriz size. Nerede bin dokuz yüz doksan yedide Güney Kıbrıs Rum yönetimi tarafından alınan S üç yüz hava, Rus hava savunma füzeleri nerede? Bunlar Yunanistan'a gitti. Ve bunlar da iki bin on üç yılında Girit Adası'na yerleştirildi. Şimdi bu S üç yüzlerle S dört yüzler arasındaki fark nedir? Neden Yunanistan alıyor?
Stüdyonun sesini biraz açabilir misiniz yönetmenim?
Neden Yunanistan alıyor? Biz alamıyoruz. Yunanistan NATO üyesi değil mi? Hani diyorlar ya S dört yüzler e, Rus yapımı olduğu için e, NATO'ya entegre edilemez. Sakıncaları var. Peki S üç yüzlerin sakıncası yok muydu? S üç yüzler Rus silahı değil miydi? S üç yüzler neden Yunanistan'da? Tamam, Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle kriz oldu.
Hı hı.
Ve bu krizi aşabilmek için Yunanistan'a gitti. iki bin on üçte de Girit Adası'na etkinleştirildi. Şimdi iş öyle olunca biz Amerika Birleşik Devletleri'nin Tom Barrack'ın bu açıklamasını samimi bulmuyoruz. Eğer özellikle de bu açıklama Trump yönetiminin, hükümetinin resmi görüşü ise hiç samimi değil. Eski zihniyetin devam ettiğini net bir şekilde söyleyebiliriz.
Öyle olmasa böyle bir açıklama yapar mı Tom Barrack? Yani bundan da mı şüphe duymalıyız?
Nasıl?
Öyle olmasa, Amerika'nın görüşü olmasa, Amerika'yı temsil eden biri neden böyle bir şey söylesin?
Yani biz yumuşatarak söylüyoruz. Ha, ihtimal veriyoruz Sinem Hanım.
Hmm. Anladım.
Hadi diyoruz, öyleyse diyoruz.
Öyle umalım diyorsunuz.
E, tabii ki Tom Barrack'ın açıklaması, Tom Barrack'ın açıklaması böyle bir açıklama yapıyorsa Trump'ın bilgisi dahilinde, e, haricinde, e, yapmadığını tahmin edebiliriz. Ama biz hadi diyelim öyleyse bir ihtimal bırakalım.
Evet.
Belki Trump ben bilmiyorum o öyle açıklama yapmış diyebilir. Bazen söylüyor ya, akşam söylediğini sabah unutuyor, çeviriyor.
Evet.
Bunun gibi olmuş olabilir. Böyle söyleyeyim. Ya da Tom Barrack S D G konusunda ne demişti Ağustos ayında? Siz devlet kuramazsınız demişti. Eylül ayında federasyona benzer demişti. Ne dediklerini kendileri de tam bilmiyorlar. Ya da biliyorlar, e, bizlere farklı şekilde e, bunları uğraştırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu açıklama neresinden tutarsanız tutun tutarsız bir açıklama.
Hı hı.
Yani Türkiye egemen bir devlettir. Türkiye kendi politikalarını belirler. E, işte Trump ne dedi? Rusya'dan doğalgaz almayın dedi. Ya ben e, nereden alacağım? yüzde kırk yedi ben Rusya'dan doğalgaz alıyorum. Yani doğalgaz ithalatımın yüzde kırk yedisi Rusya'dan. E bunu sen mi vereceksin? Hangi parayla, neyle vereceksin? Savunma sanayimi ben sana bağladığım zaman başımıza neler gördüğünü, geldiğini gördük.
E, Antep'e, Kilis'e, e, Urfa'ya, Hatay'a füzeler düştüğü zaman Suriye'den geçtiğimiz yıllarda siz bize Patriot vermediniz. O zaman şunu sorarız. S dört yüzleri biz niye aldık? Değil mi? S dört yüzleri biz niye aldık? Bize bunu niye mecbur ettiniz?
Evet.
Biz bunu almaya niye mecbur kaldık? Patriotları çektiniz. Bir kısmını gönderdiniz, bir kısmını geri çektiniz. Bizim kentlerimize, şehirlerimize roketler düştü. E şimdi biz bunları, ben bunları bizzat yaşayan bir kişiyim bu sınır illerinde.
Hı hı. Durum böyleyken, hal böyleyken zaten Ankara'nın, Türkiye'nin de geri adım atması beklenemez değil mi?
Tabii ben atacağını sanmıyorum Ankara'nın. Yani bu açıklamanın karşında tutup da aynen doğalgazda olduğu gibi doğalgazı da almayın dedi. Ankara hayır alacağız dedi. Yani bu konuda tutarlı politika izledi. Ben bu konuda Tom Barrack'ın bu açıklamasının bir e, kıymeti harbiyesinde olmadığını düşünüyorum hükümet nezdinde, Türk hükümeti nezdinde.
Hı hı.
E, bununla ilgili olarak da bir açıklama gelecektir diye düşünüyorum. E, başka bir formül bulunabilir mi, ara formül bilemiyorum. Ama dediğim gibi bu açıklamayı yaptığı andan itibaren bizim de çok sorumuz var. O kadar çok sorumuz var ki neden diye. İşte biraz önce bir kısmını sorduk.
Evet. Evet. Şimdi Suriye başlığına geçelim. E, merak konusu tabii terörsüz bölgeyi konuşuyoruz. Entegrasyon süreci işleyecek mi? Nasıl olacak? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın önemli açıklamaları oldu. E, S D G özellikle Suriye için e, büyük tehdit e, mesajı verildi. Entegrasyon gerçekleşecek mi sizce? Siz buna inananlardan mısınız?
Şimdi tabii entegrasyon diyoruz ama e, şunu hiç konuşmuyoruz. Bu entegrasyonun içeriği nasıl olacak?
Nedir? Evet.
Yani bu çok önemli. E, bu e, sadece S D G güçleri polisiye bir güç, güvenlik gücü olarak mı kalacak? Ordu içe bir ordu kuvvetine, silahlı kuvvetler şeklinde mi kalacak ülke savunması açısından?
Hı hı.
Yoksa e, polis, jandarma gibi güvenliği, güvenlik bürokrasisi mi şeklinde e, teşkil edilecek? Ya da e, bunların içeriği ne olacak? İşte e, bazı S D G'liler işte iki tugay bir tümenden bahsediyor vesaire. Yani bunların içeriği farklılaştırılabilir. Yani bu Tugay'ın da farklı büyüklükte olabilir, tümenler de farklı büyüklükte. Ama siz buna Tugay tümen dediğiniz andan itibaren askeri birlik olarak, bunlar askeri birlik terimleridir. Ee, ama iç güvenlik terimleri değildir bunlar. Ee, bunların içeriği konusunda neler konuşuldu, neler edildi e, Suriye hükümetiyle en azından ben vakıf değilim ama şunu biliyoruz, on Mart mutabakatı var, bir entegrasyon söz konusu.
Hı hı.
Buna da uymakta direnen bir S D G güçleri var. Niye buna direniyor? İleriki bir dönemde İsrail destekli bu bölgede fiili bir durum olursa kuvvetlerini diri tutmaya çalışıyor, hazır tutmaya çalışıyor, dağıtmamaya çalışıyor. Şimdi biz bunların hepsini dağıtın, birebir olsun da denmiyor aslında on Mart mutabakatı. Ne deniyor? İşte bu Kuzey Irak'tan e, bir kısım P K K'ların, yabancı savaşçıların e, silah bırakmayıp gelip e, S D G'nin içerisine entegre olduklarını, katıldıklarını biliyoruz. Türkiye'nin en, bana göre en büyük sıkıntısı bu. Bunları e, çeksin gitsin diyor S D G'ye. Sizin oradaki daha önceki kuvvetlerinizin dışında dışarıdan gelen, adına P K K mı derler ya da e, diğer ülkelerden gelen yabancı savaşçı paralı askerler varsa e, bunlar bırakıp gitsin istiyor.
Hı hı. Suriye'de kalmasın, bulunmasın. Evet.
Esas Türkiye'nin bana göre temel argümanı bu. Temel politikası bu. E, bunları da e, onlar da bunu yapamıyor mu? Yapmak mı istemiyor? Onu da bilemiyoruz. Ama e, sıcak gelişmeler olacağını tahmin edebiliyoruz. Eğer otuz bir Aralık'a kadar e, bu iş bitmediği takdirde sıcak gelişmeler olacağını tahmin ediyorum ben.
Hı hı. Yani otuz bir Aralık'a da bir şey kalmadı aslında.
E, hiçbir şey kalmadı. Bugün yarın bir karar verilmesi lazım. Ama tabii son dakikaya kadar da bir açıklama beklenebilir e, uyma konusunda.
Hı hı.
Taraflar birbirlerine güç gösterisi yapabilir Suriye hükümetiyle S D G arasında.
Hı hı.
Böyle bir güç gösterisi olur ama e, arzu edilen Suriye'nin toprak bütünlüğüdür. Üniter devlet yapısıdır. S D G'nin yani o bölgedeki e, Kürtlerin S D G bünyesinde temsil ediliyorlar. E, onların istedikleri ne varsa demokratik halk, haklar e, bu üniter yapı içerisinde sağlanabilir. İlla federatif bir yapı olmasına gerek yok. Şimdi bütün bu gerçeklikle hareket ettiğimizde S D G'nin güçlerini entegre etmemesi ya da on Mart mutabakatına uymaması aklımıza acaba başka e, zihinlerinin arkasında başka bir planları mı var sorusunu gündeme getiriyor. Onun da e, destekçisi İsrail olduğunu az çok tahmin ediyoruz Sinem.
Ee, o zaman dolaylı olarak Amerika'da diyebilir miyiz?
Tabii. E zaten Amerika iki bin yirmi altı bütçesine S D G'ye para, para ayırdı. Yani şimdi dağılmasını isteyen, istediği bir yere neden bütçeden para ayırsın? O da ayrı bir konu.
Peki S D G işi yokuşa sürmeye devam ederse ne olur Aralık'tan sonra?
Ee, yani mu- muhtemelen bir e, burada Suriye hükümetiyle ilgili olarak bir e, sahada bir gelişme olabilir. Öncelikle Suriye ordusu S D G arasında eğer güçlerini dağıtmazsa bir karşı karşıya gelme olabilir. Ve Türkiye buna ilk anda müdahil olacağını sanmıyorum. Çünkü Suriye hükümeti davet etmediği sürece e, Türkiye buna müdahil olmaz. Ama Suriye'deki güçlere, e, Suriye hükümeti güçlerine ateş destek vasıtaları, istihbarat desteği verebilir. Ama e, askeri anlamda sadece bu kadarla yetinir ateş destek vasıtaları.
Hı hı.
Eğer Suriye hükümeti bu konuda davet ederse de e, Türkiye zaten e, sahada gerektiği aksiyonu da alır diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi öncelik Suriye hükümeti ile S D G arasındaki bir faaliyettir. E, bir politika bu. Türkiye de istiyor ama sonuçta iç işleri olduğu için e, Suriye hükümetinin daveti gereklidir, talebi gerekir Türkiye'nin müdahalesi konusunda.
Evet.
O geldiği takdirde Türkiye kararlı bir şekilde sahada kendini gösterir diye düşünüyorum ben.
Peki, teşekkür ederiz. Profesör Doktor Ali Fuat Gökçe bizimleydi.
Ben teşekkür ederim.
Amerika'nın F otuz beş çıkışını ve Suriye'de yaşananları konuştuk.